Hayatınızın kontrolünü ele almak ve finansal özgürlüğe ulaşmak ister misiniz? Bugün parayla olan ilişkinizi tamamen değiştirecek adımlardan bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bölüm bir. Finansal bütünlüğün gücü. Çoğumuz para yönetimi konusunda sıkıntılar yaşıyoruz. Ay sonunu getirmek, birikim yapmak ya da borçlarımızı ödemek bazen imkansız gibi görünebilir. Ancak iyi haber şu ki bu durumu değiştirmek tamamen sizin elinizde. Finansal bütünlük nedir? Basitçe söylemek gerekirse finansal bütünlük paranızı bilinçli ve etkili bir şekilde yönetebilme yeteneğidir. Bu, bütçe yapmaktan tasarruf etmeye, borçları yönetmekten yatırım yapmaya kadar birçok alanı kapsar. Neden finansal bütünlük önemli? Çünkü para hayatımızın her alanını etkiler. Stres seviyemizi, ilişkilerimizi, hatta fiziksel ve ruhsal sağlığımızı bile. Finansal olarak güvende hissettiğimizde hayatın diğer alanlarına daha fazla odaklanabiliriz. İlk adım, para hakkındaki düşüncelerinizi ve inançlarınızı gözden geçirmek. Para sizi korkutan bir şey mi yoksa kontrol edebileceğiniz bir araç mı? Bu soruya vereceğiniz cevap finansal geleceğinizi şekillendirecek. Harekete geçme zamanı. Zihninizi açın. Para konusundaki eski düşünce kalıplarınızı kırın. Gözlemleyin, harcama alışkanlıklarınızı ve bunların sonuçlarını inceleyin. Hedef belirleyin. Finansal geleceğinizin nasıl olmasını istediğinizi hayal edin. Bu adımlar basit görünebilir ancak etkileri oldukça büyük olacak. Unutmayın, bugün attığınız küçük bir adım yarın büyük bir fark yaratabilir. İstatistiklerle durumun ciddiyeti. Türkiye'de yapılan bir araştırmaya göre insanların yüzde altmışı acil durumlar için birikim yapmıyor. Bu da beklenmedik bir durumda finansal olarak savunmasız kalmamıza neden oluyor. Bu istatistiği değiştirmek bizim elimizde. Bir sonraki bölümde bütçe planlamasının inceliklerini ve nasıl etkili bir bütçe oluşturabileceğinizi konuşacağız. Bu sayede paranızın nereye gittiğini kontrol edebilecek ve finansal hedeflerinize daha hızlı ulaşabileceksiniz. Bölüm iki. Parlak bir gelecek için bütçe planlaması. Şimdi size soruyorum. Paranızın nereye gittiğini gerçekten biliyor musunuz? Maaş yatar yatmaz harcamalar başlıyor ve ayın sonunu getirmek çoğumuz için bir mücadeleye dönüşüyor. İşte bu yüzden bugün finansal özgürlüğe giden yolda ilk adım olan bütçe planlamasından bahsedeceğiz. Neden bütçe planlaması önemli? Bütçe planlaması finansal hedeflerinize ulaşmanın temel taşıdır. Türkiye'de yapılan bir araştırmaya göre bireylerin yüzde altmışı ay sonunda paralarının nereye gittiğini bilmiyor. Bu durum birikim yapmayı ve finansal hedeflere ulaşmayı neredeyse imkansız hale getiriyor. Bütçe planlaması sayesinde harcamalarınızı kontrol altına alabilirsiniz. Gereksiz giderleri tespit edip azaltabilirsiniz. Birikim ve yatırım için kaynak yaratabilirsiniz. Bütçe planlamasına nasıl başlanır? bir. Gelir ve giderlerinizi listeleyin. Gelirleriniz, maaş, ek gelirler, pasif gelirler, tüm gelir kaynaklarınızı net bir şekilde yazın. Giderleriniz: kira, faturalar, ulaşım, yeme içme, eğlence, en küçük harcamanızı bile not edin. iki. Harcamalarınızı kategorilere ayırın.
Sabit giderler. Her ay düzenli olarak ödediğiniz tutarlar. Kira, kredi ödemeleri. Değişken giderler. Miktarı aylara göre değişen harcamalar. Market, akaryakıt. Keyfi giderler. Eğlence, dışarıda yemek, abonelikler. üç. Harcama alışkanlıklarınızı değerlendirin. Gereksiz harcamalar. Kahve zincirlerinden günlük kahve almak, kullanmadığınız abonelikler. Tasarruf potansiyeli. Evde kahve yapmak, abonelikleri gözden geçirmek. dört. Finansal hedeflerinizi belirleyin. Kısa vadeli hedefler. Acil durum fonu oluşturmak, borçları kapatmak. Uzun vadeli hedefler. Ev veya araba almak, emeklilik birikimi yapmak. beş. Bütçenizi oluşturun ve takip edin. Bütçe tablosu hazırlayın. Gelir ve giderlerinizi içeren bir tablo oluşturun. Düzenli takip edin. Her ay bütçenizi güncelleyin ve hedeflerinize ne kadar yaklaştığınızı görün. Gerçek hayattan bir örnek. Elif Hanım otuz beş yaşında bir öğretmen. Her ay maaşını alıyor fakat ayın sonunu getiremiyordu. Bütçe planlaması yapmaya karar verdi ve harcamalarını detaylı bir şekilde inceledi. Ayda beş bin T L'sini dışarıda yemek ve kahveye harcadığını fark etti. Bu harcamalarını yarıya indirerek yılda otuz bin T L birikim yapmayı başardı ve bu parayı acil durum fonuna aktardı. İstatistiklerle destekleyelim. Türkiye İstatistik Kurumu'na göre hanelerin yüzde yirmi beşi borç veya taksit ödemelerinde zorlanıyor. Bütçe planlaması yapan bireylerin yüzde sekseni finansal stres düzeylerinde azalma bildiriyor. Teknolojiden yararlanın. Mobil uygulamalar, harcamalarınızı takip etmek için bütçe uygulamalarını kullanabilirsiniz. Online araçlar, gelir gider tabloları ve finansal planlama için ücretsiz kaynaklar mevcut. Harekete geçme zamanı. Bugün başlayın, ertelemeyin, hemen şimdi bir kalem ve kağıt alın veya bir uygulama indirin. Küçük adımlarla ilerleyin. Her şeyi bir anda değiştirmeye çalışmayın. Küçük değişikliklerle başlayın. Disiplinli olun, bütçenize sadık kalın ve hedeflerinizi aklınızdan çıkarmayın. Bir sonraki bölümde tasarruf etmenin ve birikim yapmanın stratejilerini derinlemesine inceleyeceğiz. Unutmayın, kontrol sizde ve bugünden itibaren finansal geleceğinizi şekillendirmeye başlayabilirsiniz. Bütçe planlaması sıkıcı veya zor olmak zorunda değil, aksine size özgürlük ve güven duygusu verir. Paranızın nereye gittiğini bilmek, finansal hedeflerinize ulaşmanızı kolaylaştırır ve yaşam kalitenizi yükseltir. Bölüm üç. Tasarruf etmenin ve borçları yönetmenin ipuçları. Geleceğiniz için ne kadar birikim yapıyorsunuz? Beklenmedik bir durumla karşılaştığınızda güvende hissediyor musunuz yoksa endişe mi duyuyorsunuz? Bugün tasarruf etmenin ve borçları etkin bir şekilde yönetmenin yollarını keşfedeceğiz. Neden tasarruf etmek önemli? Tasarruf etmek finansal güvenliğin temelidir. Türkiye'de yapılan bir araştırmaya göre bireylerin yüzde kırk beşi acil durum fonuna sahip değil. Bu da beklenmedik bir sağlık sorunu, iş kaybı veya başka bir acil durumda ciddi finansal sıkıntılar yaşayabilecekleri anlamına geliyor. Tasarruf ederek finansal güvenliğinizi sağlarsınız. Hedeflerinize ulaşmak için kaynak oluşturursunuz. Stres ve endişeyi azaltırsınız. Tasarruf etmeye nasıl başlanır? bir. Hedeflerinizi belirleyin. Kısa vadeli hedefler: acil durum fonu oluşturmak, tatil birikimi yapmak. Uzun vadeli hedefler: ev veya araba almak, emeklilik için birikim yapmak. iki. Birikim hesabı açın.
Ayrı bir hesap. Tasarruflarınızı harcamalardan ayrı tutmak için özel bir hesap açın. Otomatik transferler. Her ay maaşınızın belirli bir yüzdesini otomatik olarak bu hesaba aktarın. üç. Harcamalarınızı azaltın. Gereksiz giderleri kısın. Dışarıda yemek yerine evde yemek yapmak, lüks harcamalardan kaçınmak. Alternatif çözümler bulun. Ulaşım için toplu taşıma kullanmak, ikinci el alışveriş yapmak. dört. Ek gelir kaynakları yaratın. Ek işler, yeteneklerinizi kullanarak freelance işler yapmak. Pasif gelir, blog yazmak, online kurslar oluşturmak. Borçları etkin bir şekilde yönetmek. Borçlar finansal özgürlüğe giden yolda en büyük engellerden biridir. Türkiye'de hane halklarının ortalama borç yükü her geçen yıl artıyor. Ancak doğru stratejilerle bu yükten kurtulmak mümkün. bir. Borçlarınızı listeleyin. Detaylı bir liste yapın. Kredi kartı borçları, ihtiyaç kredileri, öğrenci kredileri. Faiz oranlarını ve ödeme planlarını not edin. Hangi borcun daha öncelikli olduğunu belirlemek için. iki. Ödeme stratejisi oluşturun. Kartopu yöntemi. En küçük borçtan başlayarak ödemek ve her biten borçla motivasyonu artırmak. Çığ yöntemi. En yüksek faiz oranına sahip borçtan başlayarak toplam faiz yükünü azaltmak. üç. Borçları yeniden yapılandırın. Faiz oranlarını düşürün. Bankanızla görüşerek daha düşük faiz oranları talep edin. Tek bir kredide birleştirin. Birden fazla borcu tek bir kredi altında toplayarak yönetimi kolaylaştırın. dört. Harcamalarınızı kontrol altına alın. Kredi kartı kullanımını sınırlayın. Nakit veya banka kartı kullanarak harcamalarınızı daha iyi takip edin. Gereksiz harcamalardan kaçının. İhtiyaçlarınızı ve isteklerinizi ayırt edin. Gerçek hayattan bir örnek. Ahmet Bey kırk yaşında ve kredi kartı borçları nedeniyle finansal zorluklar yaşıyordu. Borçlarını listeledi ve çığ yöntemini kullanarak en yüksek faizli borcunu ödemeye odaklandı. Harcamalarını kısarak ve ek gelir kaynakları bularak iki yıl içinde borçlarından kurtuldu ve şimdi tasarruf yapmaya başladı. İstatistiklerle destekleyelim. Bireylerin yüzde otuzu borçları nedeniyle uykusuzluk ve stres yaşıyor. Tasarruf yapan kişilerin yüzde yetmişi finansal hedeflerine daha hızlı ulaşıyor. Motivasyonunuzu yüksek tutun. Başarılarınızı kutlayın. Her ödediğiniz borç ve biriktirdiğiniz tutar için kendinizi ödüllendirin. Abartmadan tabii. Destek alın. Aileniz ve arkadaşlarınızla hedeflerinizi paylaşın. Motivasyonunuzu artırın. Harekete geçme zamanı. Bugün bir adım atın. Küçük de olsa birikim yapmaya veya bir borcunuzu ödemeye başlayın. Planlı olun. Hedeflerinize ulaşmak için bir takvim oluşturun. Disiplinli kalın. Kararlılığınızı koruyun ve hedeflerinizi gözünüzün önünde tutun. Bir sonraki bölümde kredi notunuzu nasıl yükseltebileceğinizi ve finansal geleceğinizi nasıl daha da güvence altına alabileceğinizi konuşacağız. Unutmayın, finansal özgürlük bir yolculuktur ve bu yolculukta attığınız her adım sizi hedefinize biraz daha yaklaştırır. Tasarruf etmek ve borçları yönetmek ilk başta zor görünebilir. Ancak kararlılık ve doğru stratejilerle her şey mümkün. Kendinize inanın ve bu yolculukta yalnız olmadığınızı unutmayın. Bölüm dört. Kredi notunuzu yükseltmek ve yatırım yapmanın gücü. Kredi notunuzun finansal geleceğiniz üzerindeki etkisinin farkında mısınız?
Kredi notu sadece bir sayıdan ibaret değildir. Ev almak, iş kurmak veya yatırım yapmak istediğinizde karşınıza çıkacak en önemli faktörlerden biridir. Bugün kredi notunuzu nasıl yükseltebileceğinizi ve yatırım yaparak finansal özgürlüğe nasıl daha hızlı ulaşabileceğinizi konuşacağız. Kredi notunun önemi. Kredi notu, finansal kurumların sizinle ilgili ilk baktıkları şeydir. İyi bir kredi notu, düşük faizli krediler almanızı, daha iyi finansal fırsatlara erişmenizi ve güvenilir bir borçlu olarak görülmenizi sağlar. Türkiye'de bireylerin yüzde kırkı kredi notlarının düşük olması nedeniyle finansal hedeflerine ulaşmakta zorlanıyor. İyi bir kredi notuyla düşük faiz oranları, kredilerde ve kredi kartlarında daha düşük faizler, kolay onay süreci, kredi ve finansal ürünlerde daha hızlı ve kolay onay. Güçlü finansal itibar, iş ve yatırım fırsatlarında daha güvenilir bir profil. Kredi notunuzu nasıl yükseltebilirsiniz? bir. Ödemelerinizi zamanında yapın. En önemli faktör, kredi notunuzun yüzde otuz beşi ödeme geçmişinize dayanır. Otomatik ödemeler ayarlayın. Faturalarınız ve kredi ödemeleriniz için otomatik ödeme talimatı verin. iki. Kredi kartı kullanım oranınızı düşürün. Kredi limitinin yüzde otuzunu geçmeyin. Kullanım oranınızı düşük tutmak kredi notunuza olumlu yansır. Limit artırımı talep edin. Geliriniz arttıysa kredi kartı limitinizi artırarak kullanım oranınızı düşürebilirsiniz. üç. Yeni kredi başvurularında dikkatli olun. Sık başvuru yapmayın. Her kredi başvurusu kredi notunuza olumsuz etki eder. İhtiyacınız olan krediye başvurun. Gereksiz kredi veya kredi kartı başvurularından kaçının. dört. Kredi geçmişinizi çeşitlendirin. Farklı kredi türleri kullanın. İhtiyaç kredisi, taşıt kredisi, kredi kartı gibi farklı ürünler. Uzun vadeli hesaplarınızı koruyun. Eski kredi kartlarınızı açık tutarak kredi geçmişinizi uzatın. beş. Kredi raporunuzu düzenli olarak kontrol edin. Hataları düzeltin. Kredi raporunuzda yanlış veya eksik bilgi varsa hemen düzeltin. Kimlik hırsızlığına karşı önlem alın. Şüpheli aktiviteleri hemen bildirin. Yatırım yapmanın gücü. Tasarruf etmek önemli ancak paranızın sizin için çalışmasını sağlamak daha da önemli. Yatırım yapmak finansal hedeflerinize ulaşmanın ve servetinizi artırmanın en etkili yollarından biridir. Burada paylaşılan bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Kendi araştırmanızı yapmanız ve gerekirse bir finansal danışmana danışmanız önemlidir. Yatırım yaparak paranızın değerini korursunuz. Enflasyonun birikimlerinizi eritmesini engellersiniz. Pasif gelir elde edersiniz. Hisse senetleri, tahviller veya gayrimenkul ile düzenli gelir akışı. Finansal hedeflerinize daha hızlı ulaşırsınız. Birikimleriniz katlanarak büyür. Yatırıma nasıl başlanır? bir. Finansal hedeflerinizi belirleyin. Kısa vadeli hedefler, araç almak, eğitim masrafları. Uzun vadeli hedefler, emeklilik, çocuklarınızın eğitimi. iki. Risk toleransınızı değerlendirin. Düşük riskli yatırımlar, mevduat hesapları, devlet tahvilleri. Orta riskli yatırımlar, hisse senetleri, yatırım fonları. Yüksek riskli yatırımlar, kripto paralar, forex. üç. Yatırım araçlarını araştırın. Hisse senetleri, şirketlere ortak olarak büyümeden pay alın. Tahviller, sabit getiri ile güvenli bir yatırım.
Yatırım fonları ve bireysel emeklilik sistemleri B E S, profesyonel yönetim ile çeşitlendirilmiş portföyler. dört. Küçük adımlarla başlayın. Az miktarlarla yatırım yapın. Yüksek meblağlar gerekmiyor, düzenli ve küçük yatırımlar bile büyük fark yaratır. Otomatik yatırım planları. Her ay belirli bir tutarı otomatik olarak yatırım hesabınıza aktarın. beş. Uzun vadeli düşünün. Piyasaların dalgalanmalarından korkmayın. Uzun vadede yatırımlar genellikle değer kazanır. Sabırlı olun. Yatırım bir maraton, sprint değil. Gerçek hayattan bir örnek. Merve Hanım otuz yaşında ve aylık gelirinin yüzde onunu yatırım yapmaya karar verdi. Risk toleransını değerlendirerek yatırım fonlarına yöneldi. beş yılın sonunda yatırımları yüzde altı yüz değer kazandı ve bu sayede finansal hedeflerine daha hızlı yaklaştı. İstatistiklerle destekleyelim. Bireylerin yüzde yirmi beşi yatırım yaparak ek gelir elde ediyor. Yatırım yapan kişilerin yüzde sekseni finansal hedeflerine planladıklarından daha erken ulaşıyor. Yatırım yaparken dikkat edilmesi gerekenler. Diversifikasyon, çeşitlendirme, tüm yumurtaları aynı sepete koymayın. Profesyonel danışmanlık, finansal danışmanlardan veya uzmanlardan destek alın. Bilgi ve eğitim, yatırım araçları hakkında sürekli öğrenmeye devam edin. Harekete geçme zamanı. Bugün başlayın. Küçük bir tutarla bile olsa yatırım yapmaya başlayın. Planlı olun, finansal hedeflerinize uygun bir yatırım stratejisi oluşturun. Disiplinli ve sabırlı kalın. Kısa vadeli dalgalanmalardan etkilenmeden uzun vadeli hedeflerinize odaklanın. Bir sonraki ve son bölümde finansal güvenliğinizi daha da sağlamlaştırmak için sigorta ve emeklilik planlamasının önemini ele alacağız. Ayrıca bu yolculukta size destek olacak kaynaklar ve ipuçları paylaşacağız. Unutmayın, finansal özgürlük sadece bir hedef değil, aynı zamanda bir yaşam tarzıdır ve bu yaşam tarzına geçmek sizin elinizde. Kredi notunuzu yükseltmek ve yatırım yapmak ilk başta karmaşık görünebilir. Ancak doğru bilgi ve stratejilerle her şey mümkün. Kendinize güvenin ve bu finansal yolculukta attığınız her adımın sizi daha parlak bir geleceğe taşıyacağını unutmayın. Bölüm beş. Finansal güvenlik ve geleceğinizi koruma stratejileri. Geleceğinizi ve sevdiklerinizi finansal olarak güvence altına almak için neler yapıyorsunuz? Hayatta her şey planladığımız gibi gitmeyebilir ancak doğru adımlarla belirsizlikleri en aza indirebilir ve geleceğimizi koruyabiliriz. Bugün sigorta, emeklilik planlaması ve finansal danışmanlığın önemini ele alacağız. Sigortanın önemi ve doğru kullanımı. Hayat beklenmedik olaylarla doludur. Türkiye'de her yıl ortalama bir milyon trafik kazası meydana geliyor ve doğal afetler de yaşamımızı etkileyebiliyor. Sigorta bu beklenmedik durumlar karşısında finansal olarak güvende olmamızı sağlar. Sigortayla maddi kayıpları minimize edersiniz. Ev, araba, sağlık gibi alanlarda oluşabilecek büyük masrafları karşılayabilirsiniz. Ailenizi korursunuz. Hayat sigortası ile sevdiklerinizin geleceğini güvence altına alırsınız. İşinizi ve yatırımlarınızı güvenceye alırsınız. İş yeri sigortaları ve yatırım sigortaları ile riskleri azaltırsınız. Sigorta seçerken dikkat edilmesi gerekenler. bir. İhtiyaçlarınızı belirleyin. Ev sahibi misiniz, kiracı mı? Aracınız var mı? Ailenizin ihtiyaçları nelerdir?
iki. Doğru poliçeyi seçin. Kapsamlı poliçeler daha geniş koruma sağlar ancak primleri daha yüksektir. Temel poliçeler sadece belirli riskleri kapsar, primleri daha düşüktür. üç. Fiyat karşılaştırması yapın. Farklı sigorta şirketlerinden teklif alın. Fiyatın yanı sıra poliçenin kapsamını da değerlendirin. dört. Poliçenizi düzenli olarak gözden geçirin. Hayatınızdaki değişikliklere göre poliçenizi güncelleyin. Yeni bir ev veya araç aldığınızda sigortanızı genişletin. Emeklilik planlaması ve geleceğe yatırım. Emeklilik dönemi hayatınızın keyfini çıkarmak istediğiniz bir dönem olmalıdır. Ancak finansal olarak hazırlıklı değilseniz bu dönem stresli olabilir. Türkiye'de emeklilik maaşları bireylerin yüzde yetmişinin geçimini sağlamakta yetersiz kalıyor. Emeklilik planlamasıyla geleceğinizi güvence altına alırsınız. Emeklilikte maddi sıkıntı yaşamazsınız. Hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Seyahat etmek, hobilerinize zaman ayırmak. Finansal bağımsızlığınızı korursunuz. Çalışmak zorunda kalmadan yaşamınızı sürdürebilirsiniz. Emeklilik planlamasına nasıl başlanır? bir. Emeklilik hedeflerinizi belirleyin. Hangi yaşta emekli olmak istiyorsunuz? Emeklilikte nasıl bir yaşam sürmek istiyorsunuz? iki. Biriktirmeniz gereken tutarı hesaplayın. Aylık ne kadar gelire ihtiyacınız olacak? Mevcut birikimleriniz ve yatırımlarınız yeterli mi? üç. Bireysel emeklilik sistemi B E S kullanın. Devlet katkısı. Türkiye'de B E S'e yatırdığınız tutarın yüzde otuzu kadar devlet katkısı alırsınız. Esnek ödeme planları. Bütçenize uygun ödeme planları oluşturabilirsiniz. dört. Yatırımlarınızı çeşitlendirin. Hisse senetleri, tahviller, yatırım fonları, gayrimenkul yatırımları. beş. Düzenli olarak gözden geçirin. Yatırımlarınızın performansını takip edin. Gerekirse portföyünüzü yeniden dengeleyin. Finansal danışmanlık ve profesyonel destek. Finansal konular karmaşık olabilir ve her detayı bilmek zorunda değilsiniz. Profesyonel finansal danışmanlık almak, finansal hedeflerinize daha hızlı ve güvenli bir şekilde ulaşmanızı sağlar. Finansal danışmanlık ile uzman görüşü alırsınız. Karmaşık finansal ürünler ve piyasa koşulları hakkında bilgi edinirsiniz. Kişiselleştirilmiş planlama. Hedeflerinize ve durumunuza uygun stratejiler geliştirilir. Riskleri azaltırsınız, yanlış yatırım ve finansal kararların önüne geçersiniz. Doğru finansal danışmanı seçmek. bir. Uzmanlık alanını değerlendirin. Emeklilik planlaması, yatırım yönetimi, vergi planlaması. iki. Referans ve sertifikalarını kontrol edin. Lisans ve sertifikalara sahip olduğundan emin olun. Müşteri yorumlarını ve referansları inceleyin. üç. Ücret yapısını anlayın. Saatlik ücret, komisyon veya yönetim ücreti. Şeffaf bir ücret yapısı tercih edin. dört. Güven ilişkisi kurun. Danışmanınızla açık ve dürüst bir iletişim kurun. Size değer veren ve ihtiyaçlarınızı anlayan birini seçin. Finansal özgürlük bir gecede kazanılmaz, ancak kararlı adımlarla ulaşılabilir bir hedeftir. Bütçe planlaması, tasarruf, borç yönetimi, kredi notunun yükseltilmesi, yatırım, sigorta ve profesyonel danışmanlık gibi adımlar bu yolculukta size rehberlik edecek araçlardır. Unutmayın, kontrol sizde. Finansal geleceğinizi şekillendirmek tamamen sizin elinizde.
Küçük adımlar büyük fark yaratır. Her küçük değişiklik uzun vadede büyük sonuçlar doğurur. Bilgi ve eğitim önemlidir. Sürekli öğrenmeye ve kendinizi geliştirmeye devam edin. Pes etmeyin. Engellerle karşılaşabilirsiniz ancak vazgeçmeyin. Şimdi harekete geçme zamanı. Bugün attığınız adımlar yarının güçlü ve güvenli finansal geleceğini oluşturacak. Kendinize inanın ve bu yolculukta kararlı adımlarla ilerleyin. Hayatınızın pilotu sizsiniz ve bu yolculukta en önemli şey yönünüzü belirlemek ve kararlı bir şekilde ilerlemektir. Finansal özgürlük bir hayal değil, ulaşılabilir bir hedeftir ve bu hedefe ulaşmak için gerekli tüm araçlar ve bilgiler artık elinizde. Hadi şimdi harekete geçin ve finansal geleceğinizi inşa etmeye başlayın. Bu videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım paylaştığım bilgiler finansal özgürlüğe giden yolda size ilham ve rehberlik etmiştir. Siz de deneyimlerinizi ve sorularınızı yorumlarda paylaşın. Birlikte daha güçlü olabilir ve birbirimize destek olabiliriz. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Finansal özgürlüğe giden bu yolculukta hepinize başarılar diliyorum.